İyi akşamlar. Evet, e, maçta maçtan önce gerçekleşmesini öngördüğümüz birçok sekans gerçekleşti. Neydi bunlar? Evet, Galatasaray biraz daha fazla topa sahip olabilir. Ama burada sağlam karşılama, ikili mücadele kazançları bize çok büyük alanlar, geçiş imkanları sağlayacaktı ki bunları çok fazla yakaladık. İlk yarıdan özellikle bahsediyorum. İşte burada son pas tercihleri, zamanlamaları ya da şut pas e, kararları bu alanları daha efektif kullanmamızı bir şekilde engelledi. İkinci yarı da benzer bir şekilde başladı. E, ve aslında oyunun dakika dakika bizim tarafımıza daha fazla döneceğini düşünürken e, şanssız bir gol yedik. E, bu maç adına kırılma anıydı. Ve daha sonra tekrar bunu bir şaşkınlık süresinden sonra e, tekrar e, e, maça ortak olmak istedik. E, bu arada riskler aldık ve Galatasaray'da pozisyonlar buldu açıkçası. Ve bir şekilde e, maç bir sıfır bitti. E, bugün ben oyuncuların taktik disiplininden, mücadelelerinden, isteklerinden, arzularından memnunum. Evet, eksiğimiz neydi bugün? O kadar geniş alanlar yakaladık ki bazen bu alanlar yokken de hızlı oynamaya çalıştık. Uzun topları çok gereksiz attık. Golden hemen önce de böyle bir pozisyon var. Bu acelecilik bazen bize erken top kayıpları yaşattı. Eksiğimiz buydu. Bugünkü mücadeleyi kendimize bir standart olarak artık almamız lazım. Bunun altında hiçbir maçta rakip kim olursa olsun mücadele etmememiz lazım. Evet, bunları yaparken her maç kim rakip olursa, rakip kim olursa olsun kaybetmek tabii ki üzücü. Ama e, dediğim gibi bugün üzgünüz. Ama yarından itibaren klasiktir ki çalışmaya devam edeceğiz. Bilmiyorum ki. Yani gerçekten bilmiyorum. Kadir Bey ve Koray Bey daha iyi bilirler. Yani bizim gerçekten karar vereceğimiz anlar değil. Bu konuda hiç konuşmak istemiyorum. Biz maçın kendi adımıza pozitif yanlarını kazanç, negatif yanlarını çalışma ihtiyacı, günün sonucunu da üzüntü olarak cebimize koyup buradan ayrılıyoruz. Öteki türlü olsa da katılmasam da Ya da desem ki ya bu böyle değildi, bu karar daha doğru olacaktı desem de bizim için hiçbir faydası yok. Takımımı buradan çıkarıp önümüzdeki maça hazırlamam lazım. Genel manada puanlar kaybetmeye başladık, maçlar kaybetmeye başladık. Benim görevim burada takımı tekrar ayağa kaldırmak, tekrar puanlara, galibiyetlere ulaştırmak. Şu andaki birinci konum hakemlerden öte bu. Çok kötü. Yani şöyle iç sahada kaybetmek, dış sahada kaybetmek, kaybetmenin hepsi kötü. Bazen gerçekten çok kötü oynuyorsunuz. Çok kötü oynarken kaybediyorsunuz. Ee, bu yani bir şekilde şunu diyebiliyorsunuz maçtan sonra. Yani zaten ne yaptık ki yani bugün de e, kazanacak neler yaptık ki sorusunu soruyorsunuz ve bir şekilde o mağlubiyeti kabul edip e, köşenize çekilebiliyorsunuz maçtan hemen sonra. Ama bugüne döndüğümüz zaman bugün öyle bir gün değildi. E, takımımın bu mücadelesinin e, puan ya da puanlarla e, pekişmesini isterdim. Ama e, maalesef e, futbolun kırılma anları bugün e, aleyhimize işledi. Dediğim gibi yenildik diye de doğru yaptıklarımızı bir kenara bırakmayacağız. E, ama yanlış yaptıklarımız da var. Bugün tekrar seyretmem lazım. E, biz de bunun farkında olacağız. Ve e, futbolun bütün aktörleri de herkes kendi günlük performansını bir şekilde masaya yatıracak. Ben, herkes, hocalar ve bütün futbolun dediğim gibi paydaşları e, daha geliş, gelişip daha gelişmek için daha doğru kararlar, daha doğru analizler yapacağız. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Tamam. Evet.
Hocam, hangi bölgede futbolcuların eksikliğini hissediyorsunuz?
Ya eksikliğini yani futbolcu anlamında eksiklik hissetmiyorum. Öyle demeyeyim. Yani bunu futbolcu anlamında hissettiğim eksiklik olarak söylemeyeyim ama üçüncü bölgede daha efektif olmamız lazım. Oralara gitmişken daha bitirici olmamız lazım. Daha doğru kararlar vermemiz lazım. Daha skorer olmamız lazım. Ee, bu işte bu oyuncular kötü, işte bunlar olmayacak değil. Benim takımımı bu bölgede daha efektif hale getirecek çalışmaları bir şekilde yoğunlaştırmam gerektiğinin mesajı olarak bize dönüş yapıyor bu. Tamam. Teşekkürler.